Sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik Draw Now Pay Later'dan bahsetmek istiyorum. Öncelikle etkinlik kurallarına bir göz atalım. Sonrasında oyun mekaniğini inceleyelim. Etkinlik hakkında kural bir. Günlük görevleri tamamlayarak veya U C karşılığında önce çek, sonra satın al kuponları kazan. iki. Her kuponda ücretsiz olarak ard arda on çekiliş yapılabilir. İstediğin bir öğeyi çektiğinde onu satın alabilirsin. üç. Ard arda on çekilişe katıldığında epik bir öğe veya daha iyisi garanti. dört. Sınırlı bir süre için tüm öğelerde yüzde kırk indirim. Şansını dene diyor. Şimdi o tarihi yanında oyun mekaniği var. Oraya tıklıyoruz. Ne diyor? Ücretsiz piyango kuponu kazanmak için günlük görevleri tamamla. Tüm öğelerde sınırlı bir süre için yüzde kırklık büyük indirim varmış. Çekilişlere ücretsiz. İstediğin bir öğeyi kazanırsan daha sonra satın alabilirsin. Her çekilişte epik bir öğe veya daha iyisi garanti diyor. Şimdi sağ alt kısımda tamamlandı kısmı var. Oraya tıklıyorsunuz. Orada üç adet günlük görev mevcut. Ne diyor? Görevleri tamamla. Bugün giriş yap, bir kupon. Toplamda oyunda beş dakika geçir, bir tane kupon. Oyunda toplam on dakika geçir, bir kupon daha. Yani günde üç kupon kazanıyorsunuz. üç kupon bana yetmez derseniz de en altta satın al. U C ile piyango satın al diyor. Geçiyorsunuz buraya. Buradan piyango kuponu satın alabiliyorsunuz. Bu piyango kuponunu önce çek, sonra satın al etkinliğinde kullanabilirsin diyor. Bir kupon üç U C'ymiş. Buradan istediğiniz kadar alabilirsiniz. Yani rakam fark etmiyor. Bir sınır yok. Ee, şimdi üç tane ben e, piyango biletimi bir alayım. Şimdi aldım. Şimdi buradan rastgele on tane eşya gelecek. O on tane eşyanın belli bir miktar U C'si olacak ve yüzde kırk indirim kazanacağız. Şimdi geçelim. Şimdi çekilişe bastık. Şimdi indirimli olarak gelecek zaten. Ne diyor? Etkinlik süresinde çektiğin öğeleri almazsın. İstediğin bir öğeyi çektiğinde onu satın almalısın. Şimdi gördüğünüz üzere Duruyan giysisi. İşte buradaki parçacık, bu tüm eşyalar yedi yüz seksen U C. Etkinlik süresinde çektiğin öğeleri almazsın. İstediğin bir öğeyi çektiğinde onu satın almalısın diyor. Şimdi ödülleri görüntüle var. Tam sağ alt kısımda oraya tıklıyorsunuz. Burada zaten e, kazandığınız paketler mevcut. Buradan sonradan da satın alabiliyorsunuz. Şimdi iki tane daha çekiliş hakkımız var. Tıklayalım. Bakalım ne gelecek. Şimdi kesin saçma başlık gelir. Bakın burada da e, Bay Salkım seti var. Bu da bin altı yüz doksan U C. Buradaki gördüğünüz tüm eşyalar bin altı yüz doksan U C. <clears throat> E, şimdi bir hakkımız daha var. Ona da bir tıklayalım. <clears throat> E, burada da etkinlik süresini çektiğin öğeleri almazsın. İstediğin bir öğeyi çektiğinde onu satın almalısın diyor. Yani istediğinizi istediğiniz zaman alabiliyorsunuz. E, şimdi bende üç tane piyango bileti vardı. üç kere de çekiliş hakkı yaptık. E, burada da Bravocado kafasıymış. yedi yüz on U C. İşte ben bunları böyle açtım. Bu paketler nereye gidiyor derseniz sağ alt kısımda ödülleri görüntüle var. Oraya tıklıyorsunuz.
İstediğiniz zaman alabiliyorsunuz. Bakın burada geri sayım diyor. İşte yüz elli sekiz, on beş nokta on altı. Yani burada süre var. İstediğiniz zaman alabiliyorsunuz bu süre tükenmeden. Birinci paket ne diyor? Bir tane bere var. Sonra sandık parçacıkları, gümüş falan var. yedi yüz on U C'ymiş paket. İkinci paketimize bakalım. İkinci pakette Bay Salkım seti var. İşte sandık parçacıkları var. bin altı yüz doksan U C. Üçüncü paketimize bakalım. Ee, burada sandık parçacıkları ve Durian giysisi varmış. O da yedi yüz seksen U C. Buradan günlük görevleri tamamlayarak günde üç defa satın alma hakkınız var piyangoları. Pardon. Günde üç tane görev yaparak piyango, e, kazanma şansınız var. Onun haricinde de buradan da piyango kuponu satın alabiliyorsunuz. E, çekilişleri yaparak, e, biriktirin. Buradan istediğiniz paket geldiğinde satın alabilirsiniz. Şu an üç tane çekiliş biletim vardı. üç tane çekilişimi yaptım. Burada üç farklı paket var. Paketlerin de fiyatları farklılık gösteriyor içindeki öğelere göre. En pahalı paket şu an bende bin altı yüz doksan U C. Yani istediğiniz zaman alabiliyorsunuz. Yani istediğiniz bir eşya gelene kadar uğraşabilirsiniz. İsterseniz günlük görevlerden piyango bileti kazanabilir. İsterseniz de U C'ye basarak da istediğiniz, e, zaman piyango bileti alabilirsiniz. E, gördüğünüz üzere, e, bir piyango biletine on tane eşya veriyor. on tane eşyanın fiyatı da farklılık gösteriyor. İçindeki eşyalara ve itemlere göre farklılık gösteriyor. E, bu şekilde bir etkinlik. U C'li bir etkinlik. Yani beleş değil. Şimdiden bilginize sunarım. Günlük görevlerden üç tane piyango bileti kazanıyorsunuz. İsterseniz de satın alabilirsiniz de piyango biletlerini. Sonrasında burada onlu çekiliş var. Oraya tıklıyorsunuz. Bir tane piyango biletini on tane eşya çıkartıyor. on tane eşyanın da, e, bir, e, U C bedeli oluyor. İşte, işte beğendiğiniz bir, e, eşya olursa oradan U C fiyatına bakarak alabilirsiniz. Ha, beğenmediğiniz bir eşya çıktıysa satın almak zorunda değilsiniz. Zaten ödülleri görüntü de var burada. Burada paketler duruyor. İstediğiniz zaman istediğiniz paketi satın alabilirsiniz. Yani almak zorunluluğu yok. Ee, burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.